Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bu darbe teşebbüsü dolayısıyla bu darbeye direnen ve şehit olan kardeşlerimize, ağabeylerimize, milletimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Şimdi bu darbe münasebetiyle bir hatıramı anlatmak istiyorum. Ta ki bu darbe zihniyeti nereden besleniyor? Nasıl gelişiyor? Yani bu, bu zihniyet nasıl askeriyeden sökülüp atılır? Bunların çaresine bakmak lazım yani. Yoksa e, bataklığı kurutmadan sürekli bu tipler yetişir ve her on yılda bir böyle milleti rahatsız eder, huzuru bozar. Şimdi hatıram kısa keselim şu şekilde. iki bin beş, iki bin beş yılında askerdim. Diyarbakır'da özellikle jandarma karakol komutanlığında aşçıydım. Bir albay geldi karakola, böyle askeri bir arabayla böyle telaşla falan bağıra bağıra milleti topladı. Biz dedik, o aralar Diyarbakır karışıktı. Bir şey mi oldu, operasyon mu olacak, ne olacak, böyle telaşla herkesi içtimaya aldı. İçtimaya aldıktan sonra e, baktık elinde bir kitap. Yaşar Nuri Öztürk'ün kitabı. Yaşar Nuri Öztürk'ün bir kitabıyla bağırmaya başladı. Diyor, bakın diyor, hocaları mocaları bırakın diyor. Dininizi bu adamdan öğreneceksiniz. İslam, İslam hocaların dediği gibi değil, İslam bu adamın anlattığı gibi. Hocaları mocaları dinlemeyin, Yaşar Nuri'yi dinleyin. Yaşar Nuri Öztürk'ün kitabını okuyacaksınız. Oradan döndü. Ee, efendim, başçavuş da vardı orada. Başçavuşa dedi, bak dedi, bu kitabı her akşam bağıra bağıra tabii yani. Bangır bangır bağırıyor. Bak dedi, bu kitabı dedi askere dedi her akşam her akşam akşam derslerinde okutacaksın karakolda. Eğer dedi, eğer dedi bu kitabı okutmazsan bu kitabı dedi senin, affedersiniz yani yani söylemek zorundayım. Ta ki yani bu zihniyet yani deşifre olsun. Yani bu tipler askeriyede barındırılmasın yani. Yani barındırılırsa yani milletin canı malı sürekli tehlikede olur yani. Bakın dedi ki bu kitabı baktı. Halbuki bunu dediği zaman da e, komutan yani öyle itiraz etmedi ki, komutan da onu dinliyordu yani, sen bu lafı niye söylüyorsun? Dedi ki eğer dedi sen dedi Bu kitabı askere okutmazsan bu kitabı senin ananın amına sokarım. Aynen ifade bu. Bu kitabı askere her akşam okutmazsan bu kitabı senin ananın amına sokarım. Aynen ifade bu. Orada yani başçavuş kızardı, bozardı artık. Adam öyle bir hale geldi ki yani bütün yani karakolun komutanı bütün askerlerin yanında o lafı söyledi yani başçavuşa. Öyle döndü, kitabı fırlattı gitti. Yani şimdi bu zihniyet, bu zihniyet darbe de yapar, can da yakar, katil de olur. Yani sen arkadaş, orası asker ocağı. Sen askeri eğitim ver, teknik eğitim ver. Hani çatışma nasıl yapılır, efendim diyelim mesela bomba eğitimi ver. Yani askeri eğitim ver. Sen ne işin var? Askere geliyorsun, Yaşar Nuri Öztürk'ün kitabını okuyacaksınız. Hani Yaşar Nuri Öztürk'ün kitabını okutmak mı yani? Albaydı kendisi, albaydı. Yani bir albayın görevi bu mu? Yoksa e, askeri eğitim mi vermek? Yani işte yazıklar olsun. Bu, bu zihniyet oldukça bu gibi, yani bu on beş Temmuz'da yaşadığımız bu darbe teşebbüsü gibi şeyler yaşarız. Yani bu zihniyetin barındırılmaması lazım. Yani iki bin beş bayağı oldu. Yani böyle herkes bir video çekip YouTube'a atsa yani neler var? Kimin kimin neler yaşadığı herkesin aklındadır. Ne zihniyetler, ne hareketler var yani askeriyede. İnşallah bu video Cumhurbaşkanımız tarafından izlenir, gerek, gereken yapılır. Yani bataklığı kurutmak lazım. Yani bu zihniyet oldukça, yani millete askeri, askere, yani askeri eğitim, efendim tatbikattır, bomba eğitimidir, bu gibi şeyleri öğretmek yerine Yaşar Nuri'nin kitabını okuyacaksınız. Yani bunu zorla okutturan albaydan ne çıkar? E ne çıkar? Darbeci çıkar. Allah bu milleti, bu milletin, bu aziz milletin evlatlarını bu gibi hainlerin millete, hani bugün de bir video yayınlandı. Bir komutan, darbeci komutan, öldürün it sürülerini diye millete it sürüsü gözüyle bakan, Allahsız kitapsız diyen e, rütbeliler. Yani Allah bu tip e, e, şeytanlıkta şeytanı geçmiş e, yaratıklardan bu milleti muhafaza eylesin. E, Allah'a emanet olunuz.